Merhaba sevgili yay burçları. Bugün sizlerle yay burcunun niyetlerine Haziran 2022 dönemi falımıza başlayacağız. Sizlerden dileklerinizi isteyeceğim. Bu arada hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler, güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını inşallah sizlere aktarmaya çalışacağım sevgili yay burçları. Tüm niyetleriniz gerçek olmasını dilerim. Niyetlerinizi sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın arkadaşlar. Ve her zaman olumlu düşünmeye gayret gösterin. Ne kadar olumlu düşünür ve olumlu enerji yayarsanız etrafınıza o kadar size güzel enerjilerle geri dönüş sağlanacaktır. Emin olabilirsiniz. Şöyle ben sizin için bir falınıza bakalım neler çıkacak. Evet, neyse haliniz çıksın falınız diyerekten şöyle bir açıyorum. Evet. Şöyle bir bakacağım arkadaşlar. Evet, falınızın içini bir görün arkadaşlar. Zaten video boyunca falın içini göreceksiniz. Ben size tek tek yansıtacağım, göstereceğim. Şöyle bir ışığımı da ayarlayayım ki rahat rahat görün. Evet, ilk önce kahve falı, hemen ardından da tarot açılımı yapacağız arkadaşlar. Şöyle ben falıma başlıyorum. Bakın bir gözlük var, hemen göreceksiniz, şurada bir gözlük var arkadaşlar. Sizden bakışlarını gizlemeye çalışan bir kişinin var olduğunu göstermiş burada. Bir kişi olabildiğince gizli oluyor. Yani gizliden sizi izleyen birisi var arkadaşlar. Gizli bir hoşlantı mı desek? Yani bu aslında hani kötü bir şey değil yani. Sizi birisi gizliden gizliye izliyor diyor burada. Ve demek ki merak ediyor. Sizi hayatınız böyle bir merak uyandırmış kendisinde. O yüzden biraz daha böyle sizi yakından takip etmek istiyor, sizi tanımak istiyor diyebiliriz. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar sırtınıza binmiş bir köpek var. Bakın görüyor musunuz? Bir dostunuza yardım edeceksiniz diyor. Burada kötü anlamda değildir köpek silüeti görmek. Burada sizlere bir dostunuza yardım edeceğinizi, dostunuzu bu yüzden sırtınıza aldığınızı ve ona herkesten daha çok koşacağınızı, kimse ona yardım etmezken siz ona yardımcı olacağınızı söylemiş falınızda sevgili yay burçları. Biriyle bir küslük yaşamışsınız diyor sizinle. Bir ortamda belli ki aranızda bir problem olmuş ve birbirinizde sırt dönmüşsünüz. Yani ortamda olmayacak bir laf etmiş galiba. Bu da kendisinin hani kötü niyetinden değil de nasıl derler, hani boş ağızlığıyla, boş ağız Olmuş yani. Kendisi boş yere konuşmuş olmuş. O toplumun verdiği enerjiyle, cesaretle galiba biraz sizi kırmış. Bu yüzden siz de bir küslük yaşamışsınız. Kişi hala sizin küs olduğunuzu bilmiyor. Zannediyor ki hala eskisi gibisiniz. Ama siz bayağı bir kırılmışsınız arkadaşlar. Sırt dönmüşsünüz. Aynen bunu göstermiş sizin için. Şöyle bir bakıyorum. Bir hastaya yardım edeceksiniz diyor. Demek ki yay burçları Haziran döneminde bol bol yardımlar yapacak. Siz de bir kişiye, bir hastaya yardımcı olacaksınız. Hastanın yaşı biraz var. Hani şöyle diyelim 50-60 yaşları arasında bir yaşlı bir bireye yardım edeceksiniz. Belki hane içerisinde bir kişi, yakın bir insan olabilir, bir babanız olabilir ya da dedeniz olabilir. Yakın birisi yani. Yakın birisine yardım edeceksiniz. Yaşlıyla alakalı biraz bir problemi var. Sağlık problemleri yaşamış kendisi. Evet, şurada bir E harfi görüyorum arkadaşlar. E harfi koşar adımlarla resmen size bir şeyi yetiştirmeye çalışıyor arkadaşlar. İsminde veya soy isminde Edirne'nin E'si olan bir kişi diyor. Hayatınıza koşar adımlarla bir anda girecek ve size olabildiğince değişik bir haberler anlatacak diyor. Bir söyleyecekleri var diyor. Bunu nedense böyle alelacele söyleme gibi bir isteği var. Ve ağzında laf tutamayan bir kişi. Ayrıyeten dediğim gibi koşa koşa kapınıza dayanacak. Sanki hani bir şeyi anlatmasa çatlayacakmış gibi bir insan diyebilirim sizin için. Ağzında pek bir şey tutamıyor. Yani onu hemen aktarması gerekiyor gibi zanneden bir kişi diyebiliriz. Evet. Yoğun bir dönemdesiniz. Bakın harıl harıl çalıştığınızı görüyorum sevgili yay burçları. Ciddi anlamda bir çalışma sarf ediyorsunuz. İş hayatınız, yani ev hanımı olmak bile bir meslektir arkadaşlar. Küçümsememek gerekiyor. Yani ev hanımlığı zor bir görevdir. Burada da sizin için diyor ki ne işte olursanız olun ama yorulmuşsunuz. Bir öğrencisinizdir. Sınav haftası sizi yormuştur. Ya da çalışıyorsunuzdur. İşiniz sizi yormuştur. Ev işleri sizi yormuştur. Her şeyi artık kaldıramaz vaziyete gelmişsiniz. Diyorsunuz ki bir stres daha yaşayamam. Çünkü üzerimdeki yük hala kalkmış değil. Harıl harıl çalışma derdindesiniz. Çünkü para ihtiyacınız var. Bu para ihtiyacını karşılamanız lazım. Çünkü bir araba almak istiyorsunuz. Hemen dipte arabanın tekerleri görünmüş. Arkadaşlar bir araba alma ihtiyacınız var. Bununla alakalı harıl harıl çalışıp duruyorsunuz sürekli. Belki mesailer yapıyorsunuz. Ciddi, ciddi anlamda almak istediğiniz şeylere almak için fazlasıyla çaba sarf ediyorsunuz diyor sizin için. Şöyle bir baktığımda arkadaşlar İnsandan bir gemi olmuş resmen. Hani bir insanı gemi vazifesinde görebilirsiniz. Hanede en çok yükü taşıyan anneniz olmuş diyor sizin için. Hanımefendi resmen böyle bir gemi gibi çıkmış arkadaşlar. Hemen dipte göreceksiniz. Yani ay çok özür dilerim, yanda elim çarptı. Heh. Şurada arkadaşlar, yani bunu görmek için falcı olmak bile gerekmez. Şöyle bir gemi diyor ki anneniz bir yük gemisi gibi her şeyi bir yük haline getirmiş. Yani ömrü boyunca kadın sanki gün yüzü görmezmiş gibi sürekli her şeyi bir yüklenmiş. Hayatın ona verdiği şeyleri, stresler, aile içerisindeki problemler, yani birçok şeyi yüklendiğini görmekteyim. Bunun da yorgunluğunu yaşıyor maalesef ki. Herkesin hayatında olduğu gibi yine burada annenizin de böyle bir sıkıntısı çıkmış olarak görüyorum. Annenizin ayağının dibine iki insan gelecek. Özellikle iki tane kadın gelecek arkadaşlar. Bu iki kadın annenizden özür dileyeceğini gösteriyor. Demek ki yakın dönemde annenizin canını sıkan birkaç insan olmuş. Yani bu iki kadın annenizin canını hiç olmadığı kadar sıkmış. Ayrıca annenizin istemediği bir şekilde bir problemle karşılaştığını görmekteyim. Annenizin karşısına gelecek ve iki kişi de özür dileyecek diyor. Dayıyla alakalı bir problem yaşıyorsunuz arkadaşlar. Burada dayınız olduğunu düşündüğüm bir kişi var. Bir beyefendi var. Diyor ki dayıyla alakalı bir problem yaşıyorsunuz diyor. Dayı evinize geliyor ya da telefonla sizi arıyor. Böyle yani artık bıkmışsınız. Sürekli böyle bir şey istemesinden usanmış gibi bir haliniz var. Diyorsunuz ki böyle dayı olmaz olsun. Yani şu hayatta hani bir kere yüzümüz gülüyorsa yani ikinci defa onun dertleriyle üzülmek zorunda ya da stres yaşamak zorunda kalıyoruz diyorsunuz. Belki dayınız elindeki tüm mal varlığını satıp artık sizlerden medet ummaya, sizlerden borç isteme durumuna gelmiş olabilir arkadaşlar. O yüzden dayıyla alakalı bir problem var diyor. Evet arkadaşlar, bakın baba. Evde en çok baba otoriter bir şekilde diyor. Babanın dediği olmazsa olmaz diyor sizin için. Yani baba evdeki otoriteri sağlam tutmaya çalışıyor. Evdeki o disiplinli düzeni oturtmaya çalıştığını görmekteyim. Bunu yaparken de tabii ki bir bağırmalar, çağırmalar, arada ufak kavgalar yaşayabilirsiniz diyor sizin için. Ve babanızın artık böyle <clears throat> bir nasıl derler böyle Baskın karakter oluşu aslında sizi rahatsız ediyor ama kendisinin de düşündüğü bazı şeyler var. Yani o <clears throat> her insan bir eğitim sürecindedir ve hiçbir zaman eğitimimizi tamamlayamayız. Her geçen gün yeni şeyler öğreniriz. Baba da size nasihatler ediyor ki yeni şeyler öğrenesiniz. Resmen bu şekilde çıkmış. Belki de hani babanız vefat etmiş olsa bile geçmişte belki böyle bir insandı. Bu da falınıza yansımış olabilir arkadaşlar. Şöyle bir bakıyorum. Haksız yere bir kişinin yükseldiğini görüyorum iş yerinizde arkadaşlar. Haksız yere bir kişi sanırım daha bir üst seviyeye geçtiğini ve hani belki ustabaşı, belki bir tık üst personel ya da müdüriye müdür tarzında bir kişi olabilir, departmanı değişmiş olabilir ama burada diyor ki haksız yere geldiğini gösteriyor ve siz de diyorsunuz ki bu benim hakkımdı, benim hakkımı iş yerinde yediler ve o hakkı hiç olmayacak insana tanıdılar diyorsunuz. Bu yüzden biraz böyle kinli gibisiniz. Hani kinli değil de nasıl diyelim, kızgınsınız aslında. Evet. <clears throat> Şöyle bir bakıyorum. Atladığım yer var mı diye. Bir de şöyle bir tabağınıza bakalım arkadaşlar. Bakalım tabağınız sizlere ne anlatacak. Onu da bir görelim. Bir tartalım. Bakalım. Burada arkadaşlar eğer ki videolarımızı, kanalımızı beğeniyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videolarıma yorum yapmayı ve beğenmeyi muhakkak unutmayın. Bakıyorum ki böyle çok seviyorsunuz, izliyorsunuz ama böyle bir emeğimin karşılığı olarak sizden şöyle bir beğeni, şöyle bir abonelik gelse ne kadar hoş olur. Yani çok çok mutlu etmiş olursunuz beni. Şimdiden sizlere teşekkür ediyorum bunları yaptıysanız. Şöyle hız kesmeden bir falınıza devam edelim arkadaşlar. Evet, bir koruma içgüdüsüyle yaklaşıyorsunuz bazı şeylere diyor. Hayatınızda olan şeyler ya da hayatınızdaki kişileri koruma isteği var arkadaşlar sizde. Hayatınıza birisi giriyorsa tamamıyla o sizin için bambaşka bir insana dönüşüyor olabilir. Tamamıyla hayatınızı bazen ona bile bağlıyor olabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden koruma içgüdülüğünün fazla olduğunu, belki de anaç bir yapınız var. Hani bir beyefendi olsanız bile, yay burcu beyefendileri bile olsa anaç duyguları taşıyabilir. Yani burada sizin anaç duyguları dediğimiz hani anne gibi yaklaşım Olabilir. Belki sevgilinize, belki ailenize karşı bir anne içgüdüsüyle yaklaşıyor olabilirsiniz diyor. Bu yüzden korumacı yapınız daha da fazla görünmüş olarak göstermiş bizlere. Başınıza bir duvak takmışsınız arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Beni izleyen yay burcu erkekleri de olabilir, yay burcu kadınları da. Simgeler bir cinsiyet belirlemez arkadaşlar. Simgeler sadece bizim dediğimiz şekilde yönlenir. Yoksa fallarımızda hiçbir zaman cinsiyet yoktur ama olası durumlarda cinsiyet belirtmek durumunda tabii ki de kalabiliyoruz. Burada bir cinsiyet yok. Başınızın üzerinde bir duvak var diyor arkadaşlar. Başınızın üzerine duvak takmak, yeni bir ilişkiye adım atmak ve bu ilişkinin hayırlarla ilerleyeceğini ve bir nikahla taçlanacağını, nikahla taçlanacak diyor ilişkiniz diyor ve size yeni bir evlilik yolu görünüyor. Belki ilk baharınız, belki ikinci baharınızı yaşayacaksınızdır. Olabilir, belki üçüncü baharınızı yaşayacaksınızdır. Yani hayatınızda yeni bir evlilik olacağını göstermiş sizlere. Bakın burada sizi görüyorum ve ardından giden bir kişiyi görüyorum arkadaşlar. Hayatınızdan bir kişi çıkabilir. Bu da sevdiğiniz bir insan olabilir ve istemediğiniz bir şekilde hayatınızda çıkma yaşadığı için biraz bekleme süreciniz olabilir. Bu kişiyi bir bekleyeceksiniz ama ne yapacaksınız sonrasında artık beklemekten vazgeçeceksiniz gibi görünüyor. Şöyle bir devam ediyorum. Ardı ardına evinize gelecek haberler var arkadaşlar. Ardı ardına haberler gelebilir. Ufak tefek sizi bir üzüntü hali alabilir. Yani ufak şeylere biraz üzülebilirsiniz diyor. Ama hayat devam ediyor sizin için. Tabii ki iyi haberler gelecek ve ardından kötü haberler de gelebilir. Yani bunu bilemeyiz. Hayatımız sonuç olarak olumlu olduğu yönde olumsuz da gerçekleşebilir. Ama biz olumluya yoracağız dedik. Şöyle bir bakıyorum. Arkadaşlar kocaman bir timsah ve kuyruğunu görebilirsiniz. Bakın kuyruğu uzun ve bir timsah görünüyor burada. Kuyruğunun uzun olması ulaşamayacağı hiçbir yer yok diyor. Yani bu kişi her yerden haber alabilecek pozisyonda bir insan ama insanlara ikiyüzlü davranan bir kişi. Hayatınızın tam ortasına girmiş olan bu kişi arkadaşlar hayatınızda hep bir farklılık yaratıyor. Neden? Çünkü yaşattığı duygu yoğunluğu insanları baskılıyor diyor. Bu duygu yoğunluğu olumsuz yönde, yani olumsuz bir enerji veriyor ki sizler de bu olumsuzluğu maalesef alıyorsunuz diyor sizin için. Şimdi arkadaşlar şöyle bir de tarot açılımlarımıza bakalım. Sizler niyetlerinizi tabii ki de edebilirsiniz. Ben kartlarımı karıştırırken o ara sizler için şöyle bir Yeni açılım yapalım. Tarot açılımlarımızda bakalım sizlere neler söyleyecek kartlarım. Şöyle ortalardan ilk kartımı seçiyorum. Hedefleriniz var. Hedefler doğrultusunda ilerlemek istiyorsunuz. Çünkü aklınızda, fikrinizde yapmak istediğiniz şeyler var. Belki harika bir bölüm okuyorsunuzdur ve yurt dışına çıkma planlarınız olabilir. Ben bu eğitimi yurt dışında almak istiyorum. Ya da bir iş yeri açacaksınızdır. Burada bir iş yeri açacağım ve benim istediğim bir iş yeri olacak diyorsunuzdur. Ya da bir araba almak istiyorsunuzdur. Yani hayatınızdaki hedeflere daima ilerleyeceğinizi gösteriyor ve hızlı bir şekilde de ilerleyeceksiniz. Bana 8 rakamını göstermiş. Denge kartım çıkmış. Bazen dengeyi oluşturamıyorsunuz arkadaşlar. Diyor ki Yay burcu dengeyi kurmak üzerineyken bir anda o denge bozulabiliyor diyor. O yüzden şu aralar bir sakinleşecek. Haziran dönemi biraz onun için sakin geçebilir ama dengeyi artık kuracak çünkü güneş onun için geliyor diyor. Evet. Kılıç Kralı kartım çıkmış arkadaşlar. Bir şeylerden tam olarak emin değilsiniz. Bazı insanlar sizin için net görünmüyor. Çünkü henüz ne yapmaya çalıştıklarını bilmiyorsunuz. Bilmediğiniz gibi emin olamıyorsunuz diyor. Şüpheci davranıyorsunuz. Şüphe etmeniz gereken bazı konuların var olduğunu gösteriyor burada. Şüpheleriniz gerçek çıkacak diyor. Mavi bir elbise giymenizde sizin kesinlikle hislerinizin doğru çıkacağını göstermiş. Kılıcı yarım tutmanız arkadaşlar, dediğim gibi şüphe ettiğiniz konular var ve bununla alakalı şu an bir düşünme evresi içerisinde olduğunuzu söylüyor. Bu düşünce evresini geçtikten sonra inşallah her şey net olacak ki bakın artık netleşiyor konular diyor. Netleştikten sonra sizin de bir savaş içerisinde olacağınızı, bir savaşa katılacağınızı, hayatınızda olup bitenlerde şöyle bir mücadele edeceğinizi gösteriyor. Kafanızdaki şeyler netleştikten sonra artık mücadeleye geçmeye başlıyorsunuz. Ölüm kartım çıkmış, korkmuyoruz arkadaşlar. Ölüm kartı demek yeni bir şeyin doğuşu demek. Bir yerlerden bir şeyler gelecek size diyor. Zamanında yaşadığınız, bakın yine bana 8 rakamını göstermiş. Zamanında yaşadığınız parasal sıkıntılar varsa artık bu sıkıntılar sona ereceğini gösteriyor. Burada birileri sizlere bir şeyler bahşediyor. Diyor ki size birileri yardımda bulunacak. Belki anneniz, babanız, belki eşiniz, belki sevgiliniz, belki kardeşiniz diyor. Birileri size maddi anlamda bir destek sunacağını, bu desteğin karşısından yeniden bir doğuş yakalayacağınızı göstermiş sizlere. Evet, şöyle bir bakalım. Devam ediyorum arkadaşlar.
Son kartıma geldiğimde bakın güzel bir birliktelik var diyor sizin için. Bana burada ne göstermiş? 4 rakamını göstermiş. 4 vakte kadar arkadaşlar hayatınıza girecek yeni insanla alakalı bakın güzel bir mutluluk sizi bekliyor diyor. Rengarenk bir ilişki var. Beraber eğlenebileceğiniz, beraber dertleşebileceğiniz, beraber sohbet edebileceğiniz, hoş sohbetler edebileceğiniz, beraber bir şeyleri paylaşabileceğiniz bir insan hayatınıza giriş sağlayacak diyor sevgili yay burçları. Bunun için bekleyişte olun. Burada dörtlü sopalarımızı görüyorsunuz. Bakın çiçekli diyor ki ailelerde bu ilişkiye inşallah onay verecekler ve bu konuda da mutluluğunuz ailenizle beraber, ailelerle beraber olacak diyor sizlere. Evet sevgili yay burçları, bugün sizler için hem kahve hem tarot açılımına bakmış olduk. Umarım ki beğenmişsinizdir arkadaşlar. Hanenizde bolluk, bereket, mutluluk, huzur, hiçbir zaman sağlık eksik olmasın diyorum arkadaşlar. Sizleri çok çok seviyorum. Yeniden bizlerle beraber olduğunuz için ve tekrardan olacağınız için çok çok teşekkür ederim. Yepyeni videolarla tekrardan sizlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, güzel enerjilerle kalın, güzelliklerle kalın.